Hadi bakalım. Hepsi vatanperver yiğitlerdir kumandan. Telaşlanma.
Sırt sırta vuruştuğun adamın ihaneti, yediği kurşundan daha beter yakar adamın canını Ömer Bey. Bunu yaşadık, iyi biliriz.
Kurna'da olanları biliyorum. Lakin bana itimat ediyorsanız getirdiklerimi de benden bilin.
Eyvallah. Aslanlar yamacıma yanaşın hele. Takribi yirmi kişiler. Kolay pes etmezler.
Bizi bu halde kimse tanımaz zaten.
Unutmayın, yağmacı bedevileriz. Yağmacıların bir kişiyi dahi sağ bıraktığını duydunuz mu?
Sağ bırakırsak şüphe çekeriz zaten.
Aynen öyle.
Hepsini öldürecek miyiz kumandanım?
Bir kişi hariç.
O niye hariç kumandanım?
O bir kişi diğerlerine hikayeyi anlatsın diye Mevlüt Çavuş.
Bu adamlar civarın kallavi aşiretlerine mensuplar. Onları öldürünce ortalık karışacak.
Düşman aşiretler Ömer Bey. Aldıkları nefes haramdır.
Eyvallah.
E, sevdim ben bu işi. Sait, senin de gözünün içi parlar ha.
E, nicedir bugünü beklerim Niyazi abi.
Hasan, Sefer Çavuş. Keskin nişancılar sizsiniz.
Emredersin kumandanım.
Geri kalanlar iki koldan hücum edeceğiz. Mevlüt Çavuş, Ömer Bey ve adamları benimle. Mehmet, geri kalanlar senin aslanım.
Baş üstüne kumandanım.
Makinaları yok. Silahlarına davranmadan çoğunu haklarız. Hakkınızı helal edin aslanlarım.
Helal olsun.
Attığınız yerini bulsun inşallah.
İnşallah.
Eyvallah.
Vakfı.
El mekan emin.
Yallah! Bir sura Esra!
Bu yoklukta ordunun silahını bunlara vermeyeceğini biliyordum kumandanım.
Silah değil yürek savaşır aslanım. Savaşacak yürekleri olduğunda gelirler veririz. Şimdi o silahları biz alacağız. Ya!
Gel.
Kumandanım, silahlar Şerif Neccar'ın gönüllülerine ulaşmak üzere yola çıktı.
Nedir Adem? Âlâ. Bu harekat planını derhal Teğmen Ali Bey'e bizzat ulaştır. Öncü birliklerin bir an önce yok edilmesi lazım.
Emredersiniz kumandanım.
Geliyorlar.
İleride birileri var.
Burada mı durmuşlar?
Bu yüzden herkes tedbirli olsun. Herkes silahlarını hazır etsin!
Selamun aleyküm. Allah'ın selamını veririz, almaz mısınız?
Burada dinlenilir mi? Aklınızı mı yitirdiniz siz?
Keyiften değil. Kardeşimiz hasta. Aranızda hekim var mıdır?
Donuyorum. Bir ateş yakın Allah için, bir ateş yakın.
Neyi var? Neden üşüyor çölde?
Vallahi veba diyorlar. Kara vebaymış. Aslı var mıdır bilmem.
Yaklaşma. Aklınızı mı yitirdiniz siz? Herkesi hasta edeceksin.
Korkmayın canım, bir şey olmaz.
Yaklaşma.
Sevaptır, bir el atın. Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Silahsızım. Kardeşim. Yaralanmış. Yiğitler yaralı var. Bir el atın hele.
Müslümanın malı haramzadeye ganimet olmaz.
La sen vebalı değil miydin? Ne vakit iyileştin?
Hey ya, vebalıyım. Ya sarılayım sana da bulaşsın.
La git.
Sevinmek için daha erken aslanlar. Bu yemdi. Şimdi yem atıp gavur avlama vakti.
Av mı? Bu av değil miydi kumandanım?
Avın büyüğü Şuaybe'de. Buradaki işimizi bitirip yola koyulalım. Yolumuz uzun. Haydi.